Selamünaleyküm arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız araba kaldırma videosu çeker misin dedi. Ben de kırmadım. Çekeyim dedim arkadaşlar. Şimdi aracımız Tofaş Doğan S L X bir nokta altı i. Bugün iki bin on beş Ford'da geliyor tamirden. Şimdi arkadaşlar araba çalışır vaziyette, gördüğünüz gibi devire basıp ve devir veriyoruz. Arkadaşlar artık asalet kutluydu, oydu buydu uğraşamayacağım. Siklem, siklemiyorum artık, bana ne. Onun hayranları onu izlesin, benim hayranlarım beni izlesin. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu gaz gördüğünüz gibi. Şimdi önce frene basıyoruz. Frene bastıktan sonra debriyaja basıyoruz. Ondan sonra el frenini indiriyoruz. El frenini indirdik. Sonra tofaşlarda bastırıp yapıyorsun. Geri vitesi takıyoruz. Şimdi debriyaj gaz ilişkisi. Böyle yaptık mı? Freni bırakıyoruz hafifçe. Bakın araba hareket ediyor. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. İstiyorsanız biraz geri alalım. Bakın böyle. Gördüğünüz gibi gidiyoruz. Şimdi durmak içinse debriyaja basıp frene basıyoruz. Sonra vitesi ileri alacağız. Vitesi bire taktık. Freni bırakıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi gidiyoruz arkadaşlar. Sonra debriyaja basıp frene basıyoruz. Duruyoruz. Sonra istop ederken vitesimizi boşa alıyoruz. Böyle bakıyoruz boşta mı diye. El frenini çekiyoruz. Her ihtimale karşı ben debriyajda istop ediyorum. Freni bırakınca küçük kayacak gördüğünüz gibi kaydı. Ondan sonra ee, tahminim bu araba bin beş yüz devirde X yüz diyor. Yani hızlanması çok kolay yani gördüğünüz gibi. iki bin on beş Ford böyle hızlanmıyor, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ee, on numara araba. Yani daha ne diyeyim. Araba yani hala anlamadıysanız daha detaylı video çekerim. Çünkü şu an çekemiyorum. Babam işte, annem zaten babam olmadan, evde olmadan izin vermiyor. Niye bilmiyorum. Sanki arabanın amına koyuyoruz da. Öyle arkadaşlar. Bunu araba nasıl kaldırılır diye yayınlayacağım. Son kez gösteriyorum arkadaşlar. Dikkatli izleyin. Şimdi vites boşta zaten. Arabayı çalıştırdık. Debriyaja basıyoruz. Frene basıyoruz. El freni indiriyoruz. Vitesi geri, bak arkadaşlar eğer vitese geçmiyorsa üçe takıp sonra geri takıyoruz. Ondan sonra freni bırakıp gaza küçük dokunuyoruz. Dokunuyoruz, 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 dokunuyoruz. Gördüğünüz gibi araba gitmeye başladı. Debriyajı yarım yapıyorum arkadaşlar.
Tamam, şimdi ileri doğru gideceğiz. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. Freni bırakıyorum. Debriyaj, ayağım debriyajda. Gazı dokunup debriyajı yarım yapıyorum. Ve araba gitmeye başlıyor. Sonra böyle durup frene basıp debriyaja basıp duruyoruz. Direksiyonumuzu kıralım sağa doğru. Sonra bir debriyaja basıp frene basıp vitesi boşa alıyoruz. El freni çekiyoruz. Freni bırakıyoruz. İstop ediyoruz ve arabayı bayır aşağıysanız, yani arabanın önü bayır aşağıysa geri, bayır yukarıysa bire bırakıyoruz. Bu kadar. İstiyorsanız arabanın dışını da göstereyim. Arkadaşlar işte bu. Bu arkadaşlar araba. Doğan S L X bir nokta altı. Bu arkadaşlar, merak edenler var. İşte bu. Dün de bunu kullandım hatta. Araba kaçırma küfürlü dörtte buydu arkadaşlar. İçeriden kötü görünüyor ama dışarıdan on numara. Hala anlamadıysanız arkadaşlar iki bin on beş Ford'da göstereyim. Çünkü bunun işi çok karışık. Fazla belli olmuyor. Dediğim gibi arkadaşlar hala anlamadıysanız yeni bir video çekerim.